Dostlarım herkese günaydın. Gene her zamanki gibi sabahın köründe uyandık. YouTube'a giriş yapayım dedim. YouTube kanalıma hoş geldiniz öncelikle arkadaşlar. Biliyorsunuz uzun süredir YouTube'da yoktum ama geri geldim. Ama bu sefer çok sağlam geldim, böyle kendime toplayarak geldim. Ekiple beraber geldim. Yani bu sefer hiç gitmeyeceğim. Bu YouTube'un içinden geçeceğiz arkadaşlar hep beraber. Şimdi sabah saat 7.30'a ve ben kardiyoya doğru gidiyorum. Bugün güzelce bir kardiyomuzu yapacağız. Sonra akşam da chest eğitmanı var, yani göğüs idmanı var ekiple beraber. Böyle arkadaşlar, ekibi zaten hepsinize tanıtacağım size, hiç sıkıntı yapmayın. Arkadaşlar bana destek çıkın ya. Herkes aşağıdan abone tuşuna basın, abone olun. Ondan sonra like atmayı, yorum atmayı da hiçbir zaman unutmayın. Yani çünkü bunlara çok ihtiyacım var. Yani şaka maka bir yana çok ihtiyacım var. Yani daha çok video için yani bunları yapmanız lazım biliyorsunuz YouTube'da. Yani yavaş yavaş bu YouTube'un içinden geçeceğiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bir de ne söyleyecektim? Bu kadar arkadaşlar. O zaman kardiyo gideyim. Kardiyoda görüşürüz o zaman. <laughs> Let's go bro. Hepinize çok seviyorum arkadaşlar. Çok özledim hepinize. Ama bekleyin, çok sağlam geliyoruz bu sefer. Kardiyo zamanı. Arkadaşlar şimdi salona geldik. Güzelce kardiyomuza başladık şöyle. Kardiyo yapacağız. Ondan sonra akşam da göğüs günü var yani. Güzelce videomuzu çekeceğim. Şimdi kardiyolara devam. Şimdi bitti arkadaşlar. Koşu bandına gideceğim şimdi. Arkadaşlar şimdi 20 dakika bisiklet sürüyoruz. 20 dakikada koşu bandı. Yani yokuş çıkacağız. Yolumuz da burada. Şimdi zor ya bu iş harbiden. Emek vermeniz lazım. Emek vermeden olmaz. Çoğu kişi çünkü yarı yolda bırakıp gidiyor. Spora başlıyorlar, ondan sonra hemen pes ediyorlar. Biz onlardan değiliz arkadaşlar. Biz en iyisi için çalışıyoruz.
Arkadaşlar kardiyodan sonra hemen whey içmeniz lazım. Evet dostlarım, kardiyodan çıktık. Kardiyo yaptık, karın idmanı yaptık. Şimdi eve gidip hemen öğünlerimi yemem lazım. Beraber vücudumu göster. Kendini de göster dostum. Ben çekeyim seni.
Açık
Şöyle.
Var ya.
Çok sağlamız arkadaşlar. Yoğun idmanlar.
Benim karın iptal. Karnımı orada bıraktım yani.
Daha yeni başladı. Bir hafta falan olmadı. Ondan sonra böyle. Ben akşam da idman var, bakalım. Arkadaşlar şöyle 150 gram yulaf, 2 tane muz. Bir de üstüne arkadaşlar pekmez ekleyin. Pekmez çok iyi bir şeydir. Şöyle azıcık. Şöyle birazcık atalım. Tamam, yeterli. Çok güzel. Yulafımız hazır arkadaşlar. Şimdi yumurta hazırlayacağız. Arkadaşlar şimdi evden çıktık. Antrenmana doğru gidiyorum. Yani evden spor salonuna yaklaşık 45 dakika sürüyor yani. Daha fazla hatta. Şimdi otobüs durağına doğru gidiyoruz. Hazırlandık şöyle. Antrenmanda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an otobüsten indik. Şimdi antrenmana doğru gidiyoruz. 2 saat estetik yapmaya gidiyoruz salona. Salonda görüşürüz. Arkadaşlar 3 tane suyumuz var. Aa, bir tane daha geldi, 4.
4 4.
4 tane suyla antrenmana gidiyoruz. Antrenmanın içinden geçeceğiz. Parçalayacağız. Öyle bekleyin ki. Bir de bu arada YouTube'un içinden geçeceğiz. Beklemede kalın.
Olur.
Arkadaşlar şimdi salona giriş yaptık. Bizim bro'yu bekliyoruz. Onu beklerken su içiyoruz bu ara. Bugün beni çeken arkadaş. Bir şey demek ister misiniz bro?
Kanala abone olmayı unutmayın. Çok büyük içerikler gelecek.
Beklemede kalın. Arkadaşlar antrenman önce zehir alınca. At bakayım. Hazırız gençler. Arkadaşlar ilk olarak ısındırıyoruz omuzları, göğüsleri falan. Ondan sonra hareketlere geçiyoruz. Bir ısıralım.
Let's go. Hadi gidelim. Kapat kapat. Başladı mı?
Evet.
Arkadaşlar ilk bir iyice bir ısındırıyoruz 6 kilolarla göğüsleri. İlk hareketimiz makine kolay olacak. 4 set ama 20 tekrar.
Biraz daha bağırabilirsin aslında var ya. Ses tam gitmeyebilir.
İyice göğüsleri ısındıralım. Biraz yaklaştı. Başladı mı?
Aynen ama sesli konuş. Ortam kalabalık ya.
Ha tamam.
Az sesli.
Arkadaşlar şimdi ilk hareketimiz makine kolay. 4 set ama 20 tekrar. Kendimizi iyice ısınmak için böyle hissederek hareketler yapalım. Basmaya devam arkadaşlar. Geç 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 geç. Aynı yere geç. Let's go bro.
Bas. İyi. 10 numara.
Oh. Oh. Yanıyor yanıyor. Ha, birinci hareketteyiz. Halimiz yani pert. Resmen bittik.
O kadar verimli geçiyor ki antrenman. Ben yıllardır spor yap bırak yap bırak yaptım. Birçok kez spora deneyimledim.
Bekleyin bekleyin.
Ama çoğu başarısız oldu. Ama bu seferki anlatamam. Mükemmel bir his.
Bekleyin arkadaşlar. Çok sağlam geliyor. Burumuz orada basıyor.
Orası
Full focus. Odaklan iyice. Arkadaşlar son setimiz. Şimdi bunu 20 tekrar açacağım ama drop'u düşeceğim resmen. Başlayalım hadi bakalım. 1 2 5 6 7 8. Yani 10'u. 10'ar kilo, 10 da 6 kilo.
Resmen ölüsü. Gir. Arkadaşlar fly'dan sonra bench press atıyoruz. Sağlam bir bench press. Çek buromuzu. Devam. Çok iyi. Basmaya devam. Haydi dostum bas. Mükemmel. Hadi. Çek hadi, come on. Up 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 up. Mükemmel. Hiç kapatma.
Kapat.
Şimdi bench press atacağız. Tamam. Telefon. Altı tekrar. Hadi gir.
Ben kayıtla.
Dostum estetik, güçlüyüz, orantılıyız. Daha da ötesi yok. Varsa ses gelsinler. Bu kadar basit.
Sağlam varsa gelsin buyurun. Haydi dostum sendeyiz.
Gelsin.
Son odaklanma.
Çıkar çıkar.
Tamam hadi. 4 4. 3, 2, 1, come on. Boş man. Boş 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 boş. Aferin. Come on. 2, devam. 3, son, son. Hadi. Let's go. Come on man, come on. Up, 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 up. Mükemmel. Easy bro. 300 gram var. 300 gram bak. Pirinçle geldik antrenmana. Ama hala ağır giriyoruz. İşte böyle esnetiyiz arkadaşlar. Sıra bende. Ben ama iki tane açtım. Hasan. Last time bro. 3, 2, 1, up. Last time bro. Hadi gir.
67.
Şimdi Hüseyin'de sıra.
Son set 30 yapalım. 30 20 yapalım.
Tamam.
Çıkarız.
15 çıkmaz değil mi Mete ya?
Yo 10 yap bro. Ondan sonra.
Kaldır aldıysa bir şey aldıysa. Ha? Aldıysa.
Hadi Hüseyin çok hevesli bro. Daha yeni arkadaşlar bir haftası oldu. 6 ay sonra görüşürüz. Çok sağlam makine olarak geliyor. Arkasına geçsene. Aferin Hüseyin daha. Aferin oğlum haydi. Hadi oğlum haydi. Çok iyisin dostum haydi. En iyisiyiz dostum. Gene iyi. Bir hafta.
Bırakınca karnına bırak.
Aynen o hatası. Hata yapma dostum. Kendine gel.
Başladı.
Arkadaşlar şimdi 3 set ağır kilolarla son sette 30'larla drop oynuyoruz. Ne çıkarsa. Bu taktikleri aynısını yapın. Büyümeye görün kendinizi. Haydi dostum. 3, 2, ne çıkarsa. Haydi 2, 3, 4, 5, 6 çok iyi. 7, mükemmel ha. Asak. Haydi dostum haydi. Come on. Come on man. Son gücünüze kadar gidin. Tükenişe oynayın hep. Bir de o 20'lerle oynuyoruz. Haydi dostum bas. 1, 2, 3. Haydi dostum. Nizami şekilde. Hiç bozmayın kendinizi hadi. Come on. Come on. Çek ben. İşte bu. Hepsi taktik arkadaşlar. Hepsi taktik.
Başlama lan.
Patron durdurayım mı? Devam mı?
Arkadaşlar bizden durdurmak yok. <laughs> Doğal halimiz böyle paylaşıyoruz. Boş verin. Yok kesecek bir şey yok. Pat pat yapıştır bitsin. Son tükenişleri de oynayın ha.
20'yi alın da gelin.
Tamam.
Ne oluyor lan?
Bas.
İşte arkadaşlar doğal olmak bu.
Adam yürüyemiyor, yürüyemiyor.
Zor şartlarla giriyoruz.
Yes.
Arkadaşlar bench press bitti. Şimdi de üst göğüs için en sağlam hareketi gösteriyorum. Göster bu hareketi. Mükemmel bir tarzla patlatıyoruz. Burada arkadaşlar 4 set 10, 12 tekrar patlatıyoruz. Sıra bende. Tam üst göğsünüze değdirin. Pat. Lifestyle. Gir. Arkadaşlar son set. Gruba düşeceğiz. Şu an full odaklanıyoruz.
Monatep ya. Şu an kesin onu dinliyor var ya. %100 eminim.
Hadi 2, 1, come on. Son. Haydi let's go. One, come on. 2, çok iyi. 3, hadi bas. Çok iyi, devam. Come on, come on, come on. Bas. Haydi, 1, 2. Devam, devam, devam. Come on man, boş. Hadi son 2, boş. Come on, son. Pardon, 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 pardon. Çek, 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 çek. Aferin. Lifestyle dostum.
Devam, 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 devam.
Life. Avluyu ver, avluyu ver, avluyu ver. Arkadaşlar avlu çok önemli. Taktik avluyu. Şimdi makinenin içinden geçeceğiz lan. Hazır mıyız? 3, 2, 1, hop, bırak. Lifestyle dostum. Doğalız lan.
Bas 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 bas.
Ah. Ah. Tükürüş oynayın lan.
Şimdi kapatayım mı?
Kapat gel.
Ha, kapat. Açık kaldı.
Haydi olsun bas. Sendeyiz.
Ortaya çıkartayım mı ya?
Çıkar.
Kötü mü duruyor?
Yok güzel. Lifestyle dostum. Basmaya devam. Ve böyle oğlum burada.
Bas bas bas.
Son çıkar.
Hadi hadi.
Hadi lan hadi lan.
Bas eli bas bas.
Come on.
Bas eli bas.
Bas lan bas lan.
Oh, bir tane bir tane bir tane daha.
Oho. Kardeşim kendine gel.
Tam 9 tane çıkar. Tam 9 tane.
Harika.
25 yapacağım dur.
Tamam. Şimdi de dumbbell fly giriyoruz. Göster hareketi.
Bize nerede lan?
Bitti.
8'e kadar. İlk 22 kilolarla yapıyoruz. Dur ben yapayım. Aldık dumbbell'ları. Söktük. Arkaya git, ikimiz de gerek.
Tamam.
Şu tarafa geç, bak şu tarafa. Heh. Git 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 git. İkimiz de gerek. İlk ağır kilo, ondan sonra hafif kilo.
Bas.
Hemen bittikten sonra direkt 6 kilolarla bu 7 lan. 6 kilolarla gel yaklaş. İyi göğsün şunları. Bak yapıştır. Aynaya dön bakayım aynaya. Dön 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 dön. Let's go. Gel.
I'll be the last one left when the lights go out.
Patlatıyoruz be salona. Değil mi dostum?
I'm down to one last breath, but I can't stop now.
İçinden geçiyoruz. Oradayız.
We all fall down sometimes, yeah, but that's just life.
Buradayız.
So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest nights, when things seem so broken, it's hard to shine.
but I still try. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight.
Nice sen bro, gel. Arkadaşlar göğüs idmanı bitti. Şimdi arka kola geçeceğiz. Arkadaşlar McFit'te yer yok. Vallahi. Nerede yapacağız? Z var lan. Aynen. Arkadaşlar antrenman sonrası öğünlerimizi gömüyoruz.
Millet de
Yeşilliğimiz burada.
dertleri varsa gelsin ama.